Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta bir tane köyü patlatacağım. İşte şimdi gördüğünüz gibi koskoca bir köy. Creeper'larla, tarlalarla dolu TNT bir köy. Şimdi nereden başlayalım? İsterseniz şuradaki, bir dakika, şuradaki ağaçtan başlayalım. Minik ağaç. İlk yaptığımız ağaç bu. Evet, her yeri patlatıyoruz. Oyun biraz çökebilir. Evet. <laughs> Katman kayasına kadar indi. Oyun birazcık çöktü ama birazcık. Pek değil. TNT kalacak mı ona bakacağız. O bir tane su var orada. O suyu da patlatalım isterseniz. Yok, su patlamaz ya, doğru. Neyse, bir tane daha patlatıyoruz. Hiçbir işe yaramayacak zaten. Hala uçan TNT'ler var. Kayboldular. Uçan TNT'ler. <laughs> Evet, tekrar katman kayası olan yere geliyoruz. O orada da var uçan TNT'ler. Arkadaşlar. Aa, bir dakika, orada bir inek var. Hatta iki inek var. Ama üzgünüm dostlar. Üzgünüm inek. Bunu sana yapmak zorundayım. Üzgünüm inek. Kendine iyi bak. Hoşça kal.